Önceki dediğim Marvel Şampiyonlar Turnuvası oyun budur. Bunda ben bayağı bir ilerlemiştim. Tamamladığım maceraları falan göstereceğim. Aylık kahraman kısmını bitirdim. Ustayı oynuyorum. Aylık macera çekmem ama isterseniz çekeyim. Hesabım böyle gidiyor. Yani şu 3 yıldızları göstermeye bence gerek yok. Çok uzun sürer çünkü. Evet, hesabım bu. Bu arada oynadığım şu bölgeyi de göstereyim. Normal macera arkadaşlar. Hadi biraz hızlı. Aslında arkadaşlar tablette birazcık sıkıntı olabilir. Önceki videoda birazcık sesim gitti. Niye bilmiyorum. Hayatım başım bu yüzde keşfedemedim. Keşiflemeye çalışacağım. 5. sanki hiç oynamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurup diğer Minecraft World Survivor'da devam ettireceğim. Evet arkadaşlar. Minecraft'ımızı oynamaya devam ediyoruz. Hemen yatağımızı alalım. Şuraya koyalım. Şunu hemen şuraya koyuyoruz. Niye koyamıyorum ben? Oyunda bir sıkıntı mı var? Abicim çimenler mi içime giriyor ya? Abicim niye? Ben niye koyamıyorum? Aha yaptım. Biraz zor yaptık. <coughs> Kusura bakmayın. <coughs> Arkadaşlar <coughs> ben çok fena öksürüyorum. Biraz hastayım galiba. Yattık, benim birazcık taş kazmam lazım. Beynimiz buraya girer. O zaman her yaptığımızda galiba bir sıkıntı çıkacak aynen. Neyse. Ben ne yapacağımızı iyi biliyorum eğer yatıp kalktığımızda. Hatta hiç uğraşmak istemiyorum. O kadar fazla Allah. Şimdi hem taş kazıp hem odun kırmam lazım. Hemen gidiyoruz Allah. İşte bize bir iskelet. Şunu Allah verdi. Şunu hemencecik öldürebilirsek öldüreceğim. Arkadaşlar yaklaşamıyorum. Çok zor yaklaşılıyor buna da. En sevmediğim oyundaki yaratık iskelet ya. Allah, bir de örümcek mi var abi? Abi öleceğim ben. Şuraya eve. Heh. Abi öleceğim. Yere kazarım. Sıkıntı yok. Odunu kırarım ben. Şöyle tekrardan.
Evimizin altını koyuyoruz. Çok saçma. Bize bir 28 tane odun ya da ne odun ya? Sağladım taş lazım. Hemen birazcık yeter. O yetmesi lazım. Abi niye bastım? Heh. Abi birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Niye yine mi reklam? Abi niye reklam verme ya. Boşu boşuna vaktimi harcıyorsun oyun. Bak. Buradan bir reklam hemencecik vereceğim. Arkadaş evet videomuza devam. Toprak. Abicim ben niye Bak. Ses ne? Çok değişik bir ses duydum. Abicim odunla yakacağız. Hemen envanter. Odun da yok abicim. Kapıyı yakarız, sıkıntı yok. Nasıl kapıyı yakacağız ben onu bilmiyorum. Biçim. Kapı yanıyor mu bu arada abi de? Evet. Yakıtımız. Ay geleyim geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Şey mi? Dünyayı biz de arkadan çıkarız. Arkadaşlar böyle durumlara çıkamıyorsanız arkadan yardım. Arkadan canavar sizi göremez. Mantıklı bir yer. Ben yeni düşündüm. Başkası söylemişse bilmiyorum. Ama başkasına inanın ki duymadım. Allah kaç. Creeper. Creeper. Ben buna Creeper diyeceğim. Creeper demeyeceğim. Creeper. Allah! Müthiş bir güç. Çok güzel kömür buldum. Bir tane bir de bizi kömür şu anlık bizi idare eder. Oyunda çok nadir ve acıktığım için güzel. Normalde her dediğim mutlu Survivor'da adamla kıtlıktan çıkmış gibi acıtıyor. Acıkıyorlar. Dilim dönmüyor. Çocuğum arkadaşlar. O yüzden dilim dönmüyor. Evet. Başka arkasında yoktur bence. Zaten bir tane Allah öleceğim ya. Şurada en az bu ağacı kırsam bence yeter. Aa, Joker Cooper'dı galiba bunun adı. Joker demeyelim. Cooper. O ve. Biraz normal odun da toplayalım.
İlk odunlarımızı yakalım. Öleceğim diye şu an çok korkuyorum. O yüzden yani normalde ben bu oyunu 16-17 kere öldüm. Yine mi reklam? Yoksa yanlış tuş. Reklam mı yanlış tuş? Acaba hangisi? Reklam hemen devam ediyoruz. Yapılabilir mi? Arkadaşlar unutmuşum. Ben yer odundan yapacağım için. Onu da beyaz odundan yapacağım tabii ki de. <clears throat> Ormandayız. Yani beyaz odun yok bu be kanki. Yani koskoca ormanda bir beyaz odun varmış. Evimiz büyük değil Allah'tan. Ben o kadar gerçi hiçbir modlu survivor ya da modsuz yani Survivor'ın ya da videonun başında böyle Minecraft oynayan <clears throat> kim büyük ev yapmış? Abicim çok zor, saçma olur bir de. Tamam yapanlar vardı illaki. Ama saçma bence. Bu arada bizim kaç tane odunumuz var? Ben bilmiyorum hiç. Şu 56 tane olacak. Tamam bir ağaç kazalım. Bir ağaç, bir ağaç, bir ağaç daha dedim. Normal ağaç kazayım mı? Kazayım be. Kazayım be. O yemek sıkıntımız yok. Bir tane daha ağaç yeter bize. Yetmezse de yapacak bir şey yok. Bir daha gelmem. Ya da geleyim mi? Hatta bir tane daha ağaç kazalım. Kendimizi önleme alalım abi. Ne olur ne olmaz. Son bir ağaç. Ananı. Arkadaş özür dilerim. Ödüm koptu. Gerçek anlamda benim ödüm koptu. Arkadaşlar bu arada ben eve gideyim. Evimiz nerede? Abi ben hemen. Az da olsa bizi doyurur dedik. Hiç doymadı diyemesem. Abicim koş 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 koş. Hatta koşamıyorum. Abi creeper patladı yanımda resmen. Ben ona bir şey yapmadım ki. Abi evimiz bu aralarda şu aralarda olması lazım. Biz ormanın içinden geldik çünkü. Evimizi buluruz ya. Gelip bir tane creeper orada değişik bir mağara olacak. Orası ne? Abi burası mı? Çiçekler var diye hatırlıyorum. Evet evimiz. Alo. Eve alo diyoruz. Çok saçma. Başta buradaydık. Burası başlangıç yerimiz.
Aha burası değil. Evet burası değil. İlerisi yine mi reklam? Abicim niye mi reklam verdin sen? Evet reklam. Devam ediyoruz. Evimiz bizim %1 milyon yakında şu an. Size 1 milyon dedim. O 1 milyon sağlam bir 1 milyon. Abi ben buradan düşecek gitmeyeyim. Sıkıntı çıkar. Allah büyük. Şu an aha şurada bizim evimiz. Şu an çok tehlikeli bir durumdayım. Abicim lütfen Allah. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Şu eve gireyim, başka bir şey istemiyorum ya. Az kalsın yanlış bir kelime. Argo bir kelime söyleyecektim. Evet çok mutluyum şu an. Ölmedim yolda gelirken. Abi biz normal şey yapmayı unuttuk ya. Nasıl çok uzak. Çok korktum öleceğim diye. O inanamazsınız. Dünyanın en korkan insanı olmuş anlık. Çünkü ölürsem galiba çok aşırı uzakta doğacağız. Normal odun kazacak kadar canımız yok. Abi nasıl ha? Abicim biraz sabır. Bir tane daha yiyelim, karnımız doysun. Ve canımız yenilensin. Yenilenmesi lazım. Niye? Ha? Yenilenmiyor diyecektim. Niye? Şunu alalım. Hepsini pişirmişsin. Güzel güzel. Dışarıda galiba ölüyorlar. Bakayım. Galiba ay ölmüyorlarmış. Ben yanlış. Bir de odun almaya çıkacağım. Hatta yanlarımızdaki ağaçları bitireceğim. Hem yakıt bana odun lazım. Çünkü ben odun bitireceğim, madene giremem. İlk bir evimizi yapalım. Ondan sonra maden ağacı koyuyoruz. Abi ben niye öyle kazıyorum? Dışarıda mucuk. Sucuk gibi ölüyorlar ya. Ne 11 dakika oldu abiciğim. Ay benim yandı. Bir yan. Devam edelim. Allah. Ne oldu? Yanlış şey mi koyduk? Yok. Gayet de güzel bir ev.
Şimdi biraz ya da ilk yeri yapalım. Chest'e şimdilik gerek yok. Oynamaya devam et abi. Ne oldu? Reklam. Bye. Devam ediyoruz videoya. Evi de benim beyaz odundan yapacağım hemen. Kürek yapmayayım. Elle kırayım. Kürek bir daha bir işime yaramaz. Kapının altını yapmayacağım. Orası çok dikkate alınan bir şey değil. Bu arada tüyle kıracağım. Tavuktan düştü herhalde bu tüy. Başka bir yerden bulamam. Keşke modlu Survivor çekebilsem de. Tövbe estağfurullah. Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Ben duydum, çok değişik. Godzilla kükredi sanki. Godzilla kükremiş gibi ses çıktı ya. Onu nasıl çıkardınız hayvanlar yani. Helal olsun. Duydunuz mu bilmiyorum ama çok güzel bir bağırma sesi geldi. Yani rekor gibi. Benim bir daha odun ailesine çıkmam lazım. Hemen. Belki bu videoda yapamayız ya. Biraz bekletmem lazım. Video dışında yaparız yapamazsam ya. Video dışında yaparım. Sıkıntı yok da. Yok yok, yeter yeter. Alt tarafı biraz daha odun kazacağım. Bir de benim kırmadığım, yani yapılmış oduna çevirmediğim odunlar var. Olmazsa şu crafting'in altını ilk başta kazmıyorum. Onlar gerek yok bence. Niye yapıyoruz ki yani? Şu yatan kazalım, yatan ki gözüküyor. Odun yeter, sonrakinde yaparım. Canımız fullenmiş, çok güzel. Yine mi reklam? Bu reklamlardan bıktım. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben burayı kapatacaktım en son. Niye benim gitti? Her bir videoda başlar başlamaz reklam olmaz. Arkadaşlar evet. Şimdi hızlı yapmam lazım çünkü videonun şeyi kısalacak. Çok geç yüklenecek bir tane videom. Biraz önce videoyu durdurdum. Yaptım, şu an yükleniyor. Gördüğünüz gibi şu an çok güzel bir evimiz oldu. Şurada yatalım ve yattıktan sonra videoyu bitireceğim. Yani %100 bitecek. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın. Bu video dediğim gibi ardından çektiğim için yorumları okumadım ya yorumda da yazılmadı. Abone olup like atarsanız her videomu çok sevinirim. Tamamıyla ücretsiz, tüm bildirimleri açmayı da bilirsiniz. Like atın, katıl butonu paralı, haberiniz olsun.
Ve arkadaşlar çok güzel vakit geçireceğim. Bize bu arada etlerimiz pişmişti değil mi? Evet. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki de YouTube kanalı açmışım.